Onyekuru. Belhanda. Onyekuru. Sağ kanattan destek Mariano. Mariano bıraktı. Ceza sahası içinde tehlike var. Onyekuru önünde buldu, vuruyor savunma. İkinci pozisyon top ağlarda. Sinan atıyor, Sinan Gümüş. Galatasaray daha birinci dakika gol sevinci yaşıyor. Sinan Gümüş. Ndiaye. Ndiaye o bölgede top kaybı. Kenan topu aldı. Kenan. Kenan kendisi gidiyor. Kenan ceza yayında. Müdahale topa diyor Alper Ulusoy. Kenan şimdi döndü. Top hala kendisinde. Kenan. Oyun sürüyor. Feghouli. Pinto. Sert bir müdahale. Feghouli kızgın. Alper Ulusoy pozisyonunda olduğu yerde. Diğer futbolcuları uzaklaştırıyor. Bir sarı kart Belhanda'ya, bir sarı kart Pinto'ya. Bir sonraki maç cezalı Pinto. Lines. Lines. Onyekuru ceza sahası içinde. Onyekuru! Onyekuru 2-0. Tek topu çok iyi oynadı Galatasaray. Onyekuru. 22. dakika 2-0. Sol kanattan etkili geldi sarı kırmızılılar. Onyekuru. Galatasaray 2, Ankaragücü 0. Mariano. Tekrar Mariano. Tek top oynadı. Şut 3 oldu. Sinan attı, 3 oldu. Goller ardı ardına geliyor. 26. dakika. Sinan'ın 2, Galatasaray'ın 3. golü. Sinan 3-0. Türkiye Futbol Federasyonu VAR sistemi ve 3-0 değerli futbol severler. Fernando. Sinan topu aldı, ceza sahası içinde açılar. Sinan vuruyor dışarı. Sinan'la 4. gole yaklaştı Galatasaray. Hat-trick şansını değerlendiremiyor. Çeçe. Top kaybı şimdi Fernando. Sinan yanında döndü sol kanada. Onyekuru. Şut 4-0. Onyekuru. Galatasaray golleri ardı ardına atıyor. 4-0 oldu. 60. dakika.
Sinan 2, Onyekuru 2, 4-0. Mariano. Belhanda'ya doğru sekti. Onyekuru! Onyekuru! Hat-trick Onyekuru! Galatasaray 5. MK Ankaragücü 0, Onyekuru. 5-0. 63. dakika. Bifouma şut dışarı gidiyor. Bifouma. Feghouli. Belhanda. Tek top. İçeride Onyekuru Altay. Altay ikinci hamlede de başarılı. Feghouli. Mariano. Şut kaleci Altay. Yunus vurdu ve 6. gol geldi. Seken top. Golü atan Ndiaye. Onyekuru Ndiaye yan yana. Galatasaray 6, MK Ankaragücü 0, 86. dakika. Feghouli yerden bıraktı. Şut direkten Belhanda. 7. gol şansını değerlendiremiyor. Maç bitti. Galatasaray 6, MK Ankaragücü 0.